Irak'ın kuzeyinde gerçekleştirilen Pençe Kilit Operasyonu'nda teröristlerin saldırısı sonucu şehit olan Teğmen Duabey Onur Öztürkmen'in silah arkadaşları Nizip ilçesi Eyüp Sultan Sosyal Tesislerine gelerek şehidin acılı ailesiyle görüştü. Aileye başsağlığı ve taziyelerini ileten teğmenler, sosyal tesis önünde ise hep bir ağızdan Harp Okulu marşı okudu. Öztürkmen başta olmak üzere Pençe Kilit Operasyonu şehitleriyle cephede çarpışan silah arkadaşları anısına marşı okuyan teğmenler, taziye alanındakileri duygulandırdı. Alandakilerse marş bitiminde tüyleri diken diken eden teğmenleri alkışladı. Şehidin annesi Gürcan Öztürkmen ise marş esnasında teğmenlerden birinin elini tutarken marş bitene kadar teğmenin elini bırakmadı.
Anafartalar Taburu iki bin yirmi bir mezun teğmenler olarak şu an hala Pençe Kilit, Suriye, Hudut ve ülkemizin diğer tüm bölgelerinde görev yapan teğmenler için burada bulunanlar gelebildik. Gelemeyen devre arkadaşlarımız için, hali hazırda bölgede hala çarpışan devre arkadaşlarımız için ve başta Şehit Piyade Teğmen Duabey Onur Öztürkmen için.
Şehit Piyade Teğmen Duabey Onur Öztürkmen başta olmak üzere bölgede çarpışan bütün silah arkadaşlarımız adına Harp Okulu Marşı'na başla!
Biz bu cumhuriyeti cehennemden kudursa ölmez nigabanıyız. Yaşa var ol harbiye, yıkılmaz hasretinle.